Yeni Zelanda hakkında kanalından herkese merhabalar. Dünyanın uzak ucundan sevgiler. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere Yeni Zelanda'ya gelmenin en kolay yolu olan Working and Holiday vizesinden bahsedeceğim. Yeni yılla beraber Working and Holiday'in de tarihi belli oldu. İlerleyen dakikalarda bunun hakkında da bilgi vereceğim. Ancak fark etmişsinizdir, ben de pek çok insan gibi keyifsizim. Maalesef ülkemizde yaşanan deprem felaketinden dolayı canımız oldukça sıkkın. Öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dileyelim. Yaralılara da acil şifalar dileyelim. Hem Yeni Zelanda hükümeti hem Yeni Zelanda'da yaşayan biz Türkler hem de Kiwiler elimizden geldiğince Türkiye'ye yardımda bulunmaya çalıştık. Tabii ki hem buradaki Türk nüfusunun az olması hem de uzak mesafe olmasından dolayı sadece para anlamında bağışlar yapabildik. Maalesef elimizden pek de bir şey gelmedi. Bu sırada tabii belki bilmeyenler vardır. Paylaşımları çok sık yapmadığım için Yeni Zelanda'da felaketlerle uğraştı. Ülkenin kuzey adasının doğusunda sel felaketi yaşandı. Sel ve fırtına geldi ve burada da 11 kişi hayatını kaybetti. Onun üstüne de bir deprem oldu. Yani burası da felaketlerle uğraştı Türkiye'de deprem olduğu zaman. Yani hem buraya üzüldüm hem oraya üzüldüm. Gerçekten canım oldukça sıkkın. Ancak bu videoyu yapmak zorunda hissettim kendimi. Çünkü 5-6 ay kaldı diyebilirim bu vize türünün açılmasına. İnsanlar ona göre planlarını yapsınlar, paralarını biriktirsinler, belgelerini hazırlasınlar. Yani ne kadar erken yaparsan bu videoyu o kadar iyi. Bir de şunu da hatırlatalım. 1 Ocak tarihinde bir video yayınlamıştım. Bir kişiyi Working and Holiday vizesiyle buraya getireceğim. Yani daha doğrusu onun ücretini ben yatıracağım, vize ücretini. Umarım o kişiyi de buraya getireceğiz. Böyle bir çekiliş yapıyorum. Katılmak için sadece o videoyu izlemeniz yeterli. Evet, bugün bilgisayarım da burada. Hazırsanız Working and Holiday 2023'e başlıyoruz. Nasıl başvuracaksınız, belgeler neler, hepsini adım adım gösteriyorum. Tek yapmanız gereken dikkatle izlemeniz. Sorularınız varsa yine cevaplamaya çalışacağım. Bu arada benim söylediklerimde eksik ya da yanlış bir şey olursa tecrübeli arkadaşlar yorumlarda belirtebilirler. Hadi başlayalım o halde. New Zealand Immigration yazıyoruz. Basalım. Buradan devam edelim. Şu sağda üstte arama kısmına Turkey Working Holiday yazıyorsunuz. Aslında bu benim ikinci videom. Az önce <laughs> çok büyük patladım. Anlatacağım size. Burada görüyoruz. Öncelikle Working Holiday vizesi nedir ondan bahsedelim. Bizim ülkemiz adına konuşalım. Yeni Zelanda hükümetinin Türk üniversite mezunu öğrencilere sağladığı çalışma ve gezme vizesi. Hemen şartlarına bakalım. 18-30 yaş arasında olmanız lazım. Türk vatandaşı için seçtim. Öyle ilerleyelim. Bu vizenin süresi 1 yıllık, 18-30 yaş arasında olmanız lazım. Bunlara tekrar aşağıda değineceğim.
Ve ne yazık ki sadece 100 kişilik bir kontenjan var. 420 dolarlık bir ücreti var. Buna bir de vergi ekleniliyor. Bu 455 dolar olacak ve 47 gün içerisinde tahminen açıklanacağı söyleniliyor. Paniklemeyin. Daha da uzun sürebilir. 2-3 ay sürebilir. Tahminen 1,5-2 ayda açıklanıyor. Bakalım buralar ne diyor? 12 ay Yeni Zelanda'da çalışabiliyorsunuz. Dilerseniz de bir kursa yazılabiliyorsunuz. Dil okuluna falan tamamen size kalmış. Online başvuruyorsunuz. Eskisi gibi belgeleri oraya gönder, buraya gönder diye bir şey yok. Kalıcı iş teklifi alamıyorsunuz demiş. Ve aynı yerde benim en sinir olduğum şey sadece 3 ay çalışabiliyorsunuz. Bu pek çok ülkeye göre 6 ay ya da bir sınırlama yok. Sadece saçma sapan bir kural gerçekten de. Çocuğunuz varsa getiremiyorsunuz. Eşiniz varsa, sevgiliniz varsa getiremiyorsunuz. Nerede patladım onu da anlatayım. Şimdi burada diyor ki açık diyor. Ancak <laughs> ben bayağı bir ilerledim. Hatta bu ikinci kaydım. Anlattım, anlattım, anlattım. Hadi başvuralım dedim. Başvuru kısmında Türkiye kapalı gözüküyor. Ben de anlamadım. Açık da olabilir. Takipte kalın. Ne olacağı hiç belli olmuyor. İlerleyelim. Bakalım neler istiyor bizden. Identity kimliğimiz, tabii ki bir pasaportumuzun olması lazım. Ne kadar uzun süreli olursa o kadar iyi. 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl her neyse. Sağlık taraması. Bu sağlık taraması X-ray'i bazen istiyor. Yani bütün aranılan şartlarda, yani şöyle anlatayım. Bizim zamanımızda 2019'da bu isteniliyordu. Ancak geçen sene başvuranlardan böyle bir şey istememişler. Eğer isterlerse ne yapıyorsunuz? Onu da anlatayım size. Devam edelim. Şöyle Yeni Zelanda dışından başvuracağız ama bu da gerekmiyor. Şöyle. Şurada doktor bul diyor. Bakalım oraya bir basalım. Ülkemizi soruyor bize. Türkiye'ye yazalım ve nerelerden Yeni Zelanda için sağlık belgesi, sağlık taraması alabiliriz bakalım. İndik aşağıya, haritayı gösteriyor bize. Türkiye'de sadece 3 yer Yeni Zelanda için sağlık belgesi veriyor. İstanbul'da böyle bir yer var. Şişli'de. Ankara'ya doğru geçelim. Ankara'da 2 tane yer var. Bir tanesi Kavaklıdere'de. Aşağıya doğru inelim. Bir tanesi de Tunalı Hilmi'de. Yani bu yerlere gidip ben Yeni Zelanda için sağlık raporu istiyorum, sağlık taraması alacağım dediğinizde sadece bu 3 yer size belgeleri veriyor. Fiyatlar hakkında hiçbir bilgim yok. Telefonla bilgi alabilirsiniz bu yerlerden. İnelim karakter. İyi bir karakterimizin olması lazım. Bu ne demek oluyor? Adli sicil kaydı isteyecekler bizden. Adli sicil kaydı İngilizce olmalı ve tertemiz olmalı. Hiçbir suç bulaşmamış olmamız lazım. İnelim aşağıya. Ne diyor? Niyetimizi soruyor. Neden Yeni Zelanda'ya gelmek istiyoruz? Bunu biraz daha açalım. Bakalım neler diyor burada. Neden Yeni Zelanda'ya gelmek istiyorsunuz? Bunu bir atıyorum 7-8 paragraf anlatabilirsiniz. İşte Yeni Zelanda hayallerimin ülkesi. Oraya gelmek istiyorum. Doğayla iç içe olmak istiyorum. Maori kültürünü öğrenmek istiyorum. Yeni Zelanda Hobbit köyü benim en çok gitmek istediğim yer. Ya da aklınıza ne geliyorsa işte bir kivi görmek istiyorum falan, bu tür şeyler yazmanız gerekiyor. Ama burada en önemli konu karşı tarafı, bu başvurunuza bakacak kişinin şunu hissetmesi lazım. Ya bu adam gerçekten buraya gelecek ve vakti dolduğunda dönecek. Bunu hissettirmeniz gerekiyor. Tabii ki daha önceden yaptığınız geziler fayda sağlayacaktır.
Eğer varsa pasaportunuzdaki damgalar. Eğer red yediyseniz bunu sakın saklamayın. Özellikle İngiltere, Avustralya, Amerika bu tür yerlerden, Kanada'dan red yediyseniz bunu saklamayın. İşte burada eğer bir tanıdığınız arkadaşınız varsa hatta beni de yazabilirsiniz. Eğer fayda sağlayacaksa ben de yardımcı olmaya çalışırım. Yani Türkiye'den nasıl geliyorsunuz? Yani çalışıyorsanız bir işten aldığınız yazı olur. Patronunuzdan aldığınız bir yazı olur. İşte çalıştığınızı gösteren bir yazı olur. Ya da atıyorum eğer bir ev üstünüzdeyse ya da bir ödemeniz varsa, yani bir şekilde dediğim gibi bunu hissettirmemiz lazım ama karşı tarafın da aklını bulandırmamamız lazım. Şimdilik sadece eğer işte çalışıyorsanız bir yazı almanız yeterli olacaktır. En çok kafa karışıklığına neden olan konu. Aslında çok basit. Bir daha tane tane anlatıyorum. 18 ve 30 yaş arasında olmamız lazım. 30 yaşının içerisinde olabilirsiniz. Daha da basit anlatıyorum. 31. yaş gününüzü kutlamamış olmanız lazım. İlerleyelim. Türkiye Cumhuriyeti pasaportuna sahip olmamız lazım. Evet, o var. Bizden uçak bileti istemiyor. Özellikle gidiş dönüş uçak bileti almamıza gerek yok. Ancak bize ne soruyor biliyor musunuz? Bize para soracak. Evet, şuraya gelelim. Hesabımızda 7000 Yeni Zelanda doları göstermek zorundayız. Burada da bir parantez açayım. 7000 Yeni Zelanda doları değil de 7000 Yeni Zelanda doları karşılığı olan Türk lirasını hesabınızda göstermelisiniz. Bankanızdan bir doküman alın. İngilizce olması çok önemli ve bu para hesabınızda gözüksün. Yani herhalde 70.000 TL'den daha fazla ediyor. Tam olarak bilmiyorum şimdi ne kadar. Dediğim gibi eğer ailenizden kendi hesabınıza geçirdiyseniz bunun da açıklamasını yapın. Zaten soy isimler falan aynı olacağından bir sıkıntı olmaz. Ya da şimdiden bu parayı hesabınıza koyun. Bu para sizin hesabınızda dursun. Zaten 7000 Yeni Zelanda doları varsa öyle çok soru soracaklarını zannetmiyorum. Daha önce geldik mi Working Holiday ile? Zaten buraya Working Holiday ile geliyorsanız bir daha bu vizeye başvuramıyorsunuz. Evet, 4 yıllık bir üniversiteden mezun olmuş olmanız lazım. Açık Öğretim Fakültesinden mezun olanlar da başvurabilirler. Geldik en önemli konuya, İngilizce belgesi. Gelelim hemen burada gördüğünüz gibi Filipinler, Tayland, Türkiye, Vietnam için istenilen testlere bakalım. Ne diyor burada? IELTS'ten 4,5 almanız yeterli. Yani general demiş. Çok güzel. IELTS çok zor gibi gözükse de bu 4,5 almak çok ama çok kolay. Hiçbir şey bilmiyorsanız bu sınav hakkında YouTube'a girin, videoları izleyin. Burada en önemli şey stres yapmamak, panik yapmamak. Birazdan tarihi de söyleyeceğim. Çok vaktiniz var. Ufak çalışmalarla, günde bir saatlik çalışmayla bu 4,5'u çok rahat alabilirsiniz. Burada böyle kimseyi kötülemek anlamında söylemiyorum. Benim de İngilizcem mükemmel değil. Ama bütün arkadaşlarımız buraya gelenler çat pat İngilizce konuşuyorlar ve 4,5 almışlar. Siz de alabilirsiniz. Ve burada diyor ki eğer diyor üniversiteniz İngilizce eğitim veriyorsa bu belgeyi almanıza gerek yok. Bakalım hangi üniversiteler onlar? Burada yazıyor. Bilkent Üniversitesi Çankaya, bu şekilde devam ediyor. Ben de Yeditepe'den mezunum. Benim de bölümüm İngilizceydi. Bölümünüzün İngilizce olması gerekiyor. Bunu unutmayın.
Zaten diplomayı falan da soracaktır size. Bakalım başka ne istiyor? Seyahat sigortası. Burada sormuş ama buraya gelen çoğu kişi yaptırmadı. Ben de yaptırmamıştım. Ancak yaptırmanızı tavsiye ediyorum. En azından bir 3 aylık, eğer öyle oluyorsa, bilmiyorum Türkiye'de nasıl oluyor. Hani buraya gelince başka bir sigorta yaptırırsınız. Zaten ACC sizi çalıştığınız sürece cover yapacak. Yani sizi koruyacak başınıza bir iş geldiğinde. En azından hani bir güvenceniz olsun. Ben de yaptırmadım. Buraya geldim. 3 ay sonra elim kırıldı mesela. Bu şekilde 455 dolar. Anlattığım bir çekilişle ben bir kişinin 455 dolarlık masrafını karşılayacağım. Bize bir başvurduktan sonra e-mail gelecek. Bize bir görevli atanacak. Görevliyle diyalog halinde kalacağız. Eğer size başvurduktan sonra mail gelmezse 1, 2, 3 gün içerisinde paniklemeyin. Burada işler çok yavaş ilerliyor. Lütfen sakin olun. Paranızı yatırmak burada en önemli konu. Paranızı yatırdıktan sonra artık o dosya değerlendirmeye alınacak. Bütün belgeleri hurra aynı anda göndermeniz gerekmeyecek. Size bir mail gelecek ve diyecek ki şunu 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 gönder. Ama bu isteyeceği şeyler yukarıdaki şeyler olacak. Kesinlikle dili isteyecek, okulu isteyecek, sicil kaydı, erkekler için askerlik belgesini de isteyecek. Bunu da yeri gelmişken anlatalım. Eğer 30 yaşında askere gitmemişseniz ümidinizi kırmak istemem. Tabii ki ben vermiyorum vizeyi. Ancak vizeniz onaylanmayabilir. Neden gitmediğinizi açıklamanız lazım. Ya da yeni mezun olmuşsunuzdur. Bunu zaten göreceklerdir. Anlatmanız lazım. Tabii ki bir karar verecekler ve o da ortalama 47 gün diyor. İnelim aşağıya. Nasıl başvuruyoruz? Tabii ki online kredi kartı ya da debit kartla yapıyoruz. Şartlarda ne diyor? Diyelim ki vizemizi atıyorum 1 Haziran'da aldık. 12 ay içerisinde Yeni Zelanda'ya girmek zorundayım. Eğer ben 2 Haziran 2024'te buraya gelmeye çalışsam gelemem. Diyelim ki 1 Haziran 2023'te ben Yeni Zelanda'ya giriş yaptım ve 1 Haziran 2024'te ben Yeni Zelanda'dan ayrılmak zorundayım. İstediğiniz kadar giriş çıkış yapabilirsiniz Yeni Zelanda'ya. Bu şekilde online olarak başvuruyorsunuz. Kredi kartıyla ödeme yapabiliyorsunuz. Bu şekilde anlatmaya çalıştım. Her şey bu siteden olacak. Yani apply online dediğimizde burada bir hesap açacaksınız ve tane tane ilerleyeceksiniz. Evet, burada bir tarih yazmıyor. Ancak ben bu videoyu yapmaya karar verdiğimde tarih 31 Ağustos 2023'ü gösteriyordu. Tahmin yürütüyorum. Değiştirmeyeceklerdir. Çünkü diğer ülkelerin tarihlerine de baktım. Eylül, Ekim, Kasım'da çoğu. Ancak bizim için 31 Ağustos'ta başvurular saat 10'da açılacak. Yeni Zelanda saatine göre kendinizi ayarlamanız lazım. Ve dediğim gibi ödeme yapmak, ödeme yapmak, ödeme yapmak. En önemlisi bu. Avustralya'daki gibi not ortalamasına bakılmıyor. Yani burada eli çabuk olan kazanıyor, öyle diyeyim. Başvurular dediğim gibi çok hızlı doluyor. Yani buraya gelmek isteyen çok fazla kişi var. Bu şekilde başka sorularınız olursa da yine bana yazabilirsiniz. Dilerseniz de bir danışmanla da bu işi yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde başvuruyu yapacaksınız. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım bütün sorularınıza cevap bulmuşsunuzdur.
Her şeyi adım adım gösterdim. Tek yapmanız gereken bu adımları takip etmek. Unutmayın, en önemli, en kilit şey parayı yatırmak. Avustralya'daki gibi not ortalamasına bakılmıyor. Bu 100 kişilik kontenjanda ilk önce kim parayı yatırırsa onun dosyası işleme alınıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdiden herkese bol şanslar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.